Ay, bu, bu, bu. Gözləyək görək Hüseyin nə vaxt gələcək. Az. Bir öncelikle B J K Yusuf kim? Aa, sormuş. B J K Yusuf kim? <coughs> Bu ara kanka bir şey sordum sana Rüzgo. Şimdi ben senin eskiden ligin vardı ya, ben de vardım yani. Yani sonra gittim. Benim Şampiyonlar Ligi artı lig kupam vardı. Ama şey e, adı ne? Lider Esin sadece Avrupa Ligi vardı. Ama sen bana dedin ki sen FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı da almalısın. E, onda yine geçmek için. Oğlum ben onun Şampiyonlar Ligi yok. Ligi yok. Yani direkt bizim ligimizde kupa, kupası yok. Yani nasıl benden daha üstün seviyede? Ulusal kupayı da alamadı bu ara. O nasılsa ikisini de Razer F C aldı. Neden cevap vermiyorsun aga?
Ha. Oğlum öyle söylesene ya. Tamam tamam tamam. Ronaldo come to Beşiktaş. Agalar ben o zaman ne yapayım? Rüzgar sen Shaparenko için ne istiyorsun kardeşim? Şu Shaparenko için mi görüşmeleri mi başlasak diyeyim yani. Yani şöyle yani. Kral bak senin ben kafanı s**eyim diyeceğim de adam on bir milyona, sen on sekiz almayı nasıl başardın? Sen nasıl bunu on sekiz aldın ya? üç milyon falan artırdığın gibi artırdığın gibi kabul ediyorlar zaten. Sen nasıl yedi milyon daha fazla verip al? Enayi misin oğlum? Dedi on bekle bakayım. Oğlum adam on bir milyon neye baktın?
Can you imagine floating weightless?
<coughs>
Muzmuz adam. Ya çok müsait olmuyor. Sponsorluk şeyleri falan da var. Onlarla çok konuşamadım şu sıralar. Bu arada
Üç kişi olmu. Kim geldi aga? Agalar iki dakika yayını kapatıyorum. Yani kapatıyorum da değil. iki dakika durduruyorum. Geliyorum yani. Aga senin ben geleceğin zamanın. Aga inşallah. Senin şanslılığın var ya. Her sen geldiğinde yayını kapatıyorum aga. Şimdi de annem çağırıyor.
Ay, ben de kendim kule koydum.
Ee, kimi seçelim? Oyunda zaten Karabağ'dan başka iyi takım yok Azerbaycan'da.
Size sevgimden ağlıyorsam ne yapayım? Çilek için size veremediğimi ağlıyorum. Ay bir de kendi bana acıyarak bakmıyorum. Sinirimden geberiyorum. Beni affedebilecek misiniz?
Bebeğinize bir ismini koymadan mı?
Evet.
Ben affediyorum anne. Ben de.
Aga o zaman on ne iki dakika. Sizin isteklerinize göre hareket edeceğim. Öncelikle satı, satılmasını istediğiniz bir oyuncu var mı?
Önce bir hazırlık maçını oynayalım. Teklifler gelsin.
Ne fedakar bir anneanneymişim ama. Gerçekten de öyleymişsin. Ben de sana sihirlerini geri veriyorum.
Evet. Bu teklifi... Hayır.
Tamam, Çileğimi kurtarmaya gidiyorum.
Dudu, onsuz geri dönme sakın.
Döner miyim hiç? O benim biricik torunum. Anne ne olur ben de seninle geleyim. O zaman ben de gelirim. Hayır hayır, siz burada kalın.
Hı?
Tek başıma halledebilirim.
Aga. Ee, bakın yarın ikide falan açarım yayını.
İşte geldik Çilek.
Ee, yani ikide falan açacağım yayını çünkü şu an vaktim yok. Ee, bu arada Şaparenko'ya on üç milyon vermeye hazırım.
Ben onun anneannesiyim. Senin Çileğin cadı üvey babaannesi olduğunu bilseydim de sana hiç...
Ben sonlar eşit mi? Şeyle annemin sesini.
Ay!
Sen bizi nasıl buldun? Sihirlerini nasıl geri aldın?
Aga on dört veriyorum, kabul ediyor mu? Sen, sen de buradaysan görüyorsundur demektir. Uf, tam istediğim gibi. Ratingi kaç şimdi? Şaparenko, Şaparenko. Tam aradığım bir orta saha oyuncusu. Zaten kral, ben uzun zamandır Şaparenko ile ilgileniyordum. Bazen senin maçlarda da görüyorum. Yani <laughs> TikTok'ta da yazışıyoruz sana. Sen diyorsun ki beş yüz ver kabul ederim falan. <laughs> Şeref. <laughs> Neyse neyse. Veriyor mu Şaparenko'yu? Aga Şaparenko'ya beş yüz milyon artı Mbappe kabul etmiyorsun görüyorum. beş yüz milyon artı Çeçen Balcı. Tam on dördü kabul. Yazarsın sen maaşını da Aga biz anlaştık Rüzgar'la Şaparenko'yu alıyorum. dört milyon. Tamam. <laughs> Tamam şimdi.